Merhabalar, ben Artvin Güreş Antrenörlerinden Erdoğan Yılmaz. Bildiğimiz üzere pandemi hastalığından dolayı antrenmanlarımıza bir süre ara verdik. Dolayısıyla online eğitim olarak evlerinizde antrenmansız kalmayalım. Bugün sizlere güreş hakkında biraz kısa bilgi vereceğim. Güreş ikili mücadeleyle rakiplerin birbirine üstünlük sağlamasını içeren bir branş olduğundan galibiyet şekilleri tuş, sayıyla galibiyet ve teknik üstünlükle galibiyet şeklinde sonuçlanabiliyor. Biz sonuca gidebilmemiz için öncelikle belli teknikler, puanlar almamız gerekiyor. Bu tekniklerden temel bilinen bir oyunumuzu göstereceğiz. Kol çekme tekniğiyle rakibimizi kontrol edip puan almayı öğreteceğim. Evet, şimdi rakibimizi karşımıza aldık. Manken üzerinde gösteriyorum uygulamalı olarak. Paralel dediğimiz kolun bileğinde, yani şu kısım. Bileğini tutuyoruz rakibimizin. Çaprazdan koltuk altı, yani pazu kısmı dediğimiz yeri tutarak çaprazdan ani bir hareketle çekme işlemi yapacağım. Çekme işlemi yaparken de adımlama yapacağım. Rakip bu tarafa gelirken ben o tarafa gitmiş olacağım. Yani gösteriyorum. Hop! Bu şekilde puanımızı alacağız. 2 puan. Tekrar gösteriyorum yavaşlatılmış halinde. Rakibimize mücadele halindeyiz. Bileğini kavradım. Çaprazdan pazuya geçtim. Çekerek belinden kontrol edip puanımı aldım. Bugünlük antrenmanımızın konusunu işledik. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Çağırın antrenörünüz evinize gelsin. Hoşça kalın.